Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir. O benim. Milletimindir ancak. Çatma. Kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal? San olmaz dökülen kanlarımız sonra helal hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden birdir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Garbın afakını sarmışsa çeliksiz hılı duvar. Benim iman dolu Canavar Arkadaş Yurduma alçakları uğratma sakın Ziper et gövdeni Dursun bu hayasızca Doğacaktır sana Vade günler hakkın Kim bilir belki yarın Belki yarından da yakın Bastığın yerleri Toprak diyerek geçme Tanı Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı Sen şehit oldun Gitme, yazıktır atanı, verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu feda fışkıracak, toprağı sıksan şu feda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da fıda, etmesin tek vatanımdan beni misin mabedimin göğsüne namahremeli. el? Bu ezanlar ki dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim illemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşı, her cerihandan ilahi boşanıp kanlı yaşı. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naçım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok gitmişler. Hakkıdır, hür yaşamış, bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan, milletimin istiklal.